Atakan ne haber? Ne yapıyorsun?
İyiyim, tablet oynuyorum.
O ne? Tabletle oynamak, tablet bomboş. <laughs> Tabletin neyse. Ay. Ne oldu ya, bir ses mi geldi? <gasps> O ne? Karton ket. Arkadaşlar. <gasps> Kapıyı kapı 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 kapı.
Hemen kapıyı örtelim.
Çabuk çabuk. Karton ket geldi. Arkadaşlar karton ket geldi. Bu da burada çıldırıyor. Dur dur çocuğum. Aa, uzaylılar da gelmiş bakın. <gasps> Olamaz.
Yeter.
Arkadaşlar uzaylılar da gelmiş. Kapıyı tutuyor. Ah. Arkadaşlar kapıyı tutuyor. Gelecekler şimdi, uzaylılar da geldi. Karton ket de geldi. Ne yapacağız?
Uzaylıları siz tutun bari.
Uzaylıları nasıl tutalım orada? UFO ile bekliyorlar.
Kumanda tabancalarıyla. Ben de öyle
Kumanda şeker versek. Bir tanesine birisine, bir tanesine birisine.
Alın.
Ne yapıyorsun? Onlar daha gelmedi. Ne istiyorlar acaba ya?
Hayır, tren geçiyor.
Treni biz ne yapalım? Ne yapıyorsun? <gasps> Delikten bakalım. Ne oluyor? Şekerlerim kapılıyor. Bakalım delikten. Aa, arkadaşlar orada karton ket orada, görüyor musunuz? Bizi bekliyor. Açın kapıyı. Açamayız, git çabuk. Arkadaşlar burada. Bak gördün mü? Gördün mü? Şimdi şu anahtarı geri.